Selamun aleyküm, hoş geldiniz. Dünyadan son gelişmelerle karşınızdayız. Maalesef Kırgızistan'la Tacikistan arasında gecede olaylar yaşanmaya devam etti. Fakat an itibariyle anlaşma sağlanmış durumda. Tüm detayları adım adım aktaralım. Kırgız-Tacik sınırındaki çatışmada Tacikistan vatandaşının hayatını kaybettiği de duyuruluyor. Tacikistan sağlık kuruluşlarına göre 13 Tacik yaralanırken bunlardan birinin asker olduğu ve bir askerin ise durumunun ağır olduğu belirtiliyor. Aynı zamanda Kırgızistan tarafından da çok sayıda yaralı var. Batken bölgesinin Aksay ilçesine bağlı köy meclisi sakinleri de 50 kişilik bir grupla bölgede toplanmış durumda. Burada özellikle iki ülke arasında gerginlik oluşturan köprü üzerinde 50 Tacik vatandaşının beklediği belirtiliyor. Ayrıca Tacik sınır muhafızları Kırgızistan'ın Bayraktar TB2 kullandığını belirtiyor. Bu detayları da aktaracağız. Yine Kırgızistan tarafının açıklamalarını da aktaracağız. Sadır Japarov'dan, Kırgızistan Cumhurbaşkanı'ndan açıklamalar geldi. Şunu söyleyelim dostlar. Tacik tarafı şunu iddia ediyor. Tacik sınır muhafızları Kırgızistan vatandaşlarının yasa dışı eylemlerini bastırmak için Tacikistan'ın Sughd bölgesi İspara şehrinin yerel makamlarıyla toplantı planladı. Ancak Kırgız tarafı toplantıya katılmazken bunun yerine yerel saatte 18.10 civarında köprünün 275 metresi boyunca Kırgız sınır muhafızları Tacikistan'daki sivilleri ateş açtı. Daha sonrasında sınır servisi Tacikistan hava sahasını Bayraktar TB2 ile ihlal ederken uçuşların Tacikistan tarafından rapor edildiği belirtiliyor. Saldırganlığı Kırgız tarafı başlattı şeklinde Taciklerden açıklama yapılmış. Kırgızlar ne diyor derseniz öncelikle şunu söyleyelim. Kırgızistan'ın sınırda insansız hava aracı kullanmadığı da Kırgızistan tarafından belirtiliyor. Fakat Tacikler kesin olarak TB2 kullanıldığını ifade etmiş. Dolayısıyla her zaman olduğu gibi her iki ülkede tam tersini söylüyor. Şu açıklama yapılmış. Kırgızistan Ulusal Güvenlik Devlet Komitesi TB2 kullanımı hakkında kesinlikle bu kullanımı yalanlıyor. Kırgız tarafı bu tür cihazları kullanmadı açıklaması yapılmış. Daha sonrasında ise Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov konuştu. Japarov ne dedi derseniz, Cumhurbaşkanı Sadır Japarov Kırgızistan ve Tacikistan olaylarına ilişkin sosyal ağ sayfasında kısa bir açıklama yaptı. Sevgili Kırgızistanlılar, sınırda olup bitenler tamamen benim kontrolüm altında. Allah'ın izniyle her şeyi barış ve müzakere yoluyla çözeceğiz. Merak etmeyin açıklaması yapıldı. Batken'de durum ne derseniz, geceleri 1470 kişinin sınır köylerinden tahliye edildiği duyuruldu. Acil Durumlar Bakanlığı'nın Oş ve Celalabad oblastlarında bulunan birimlerinin ise yoğun bir biçimde çalıştığı belirtiliyor. Tüm bu çalışmalar olağanüstü şekilde yürütülüyor. Halihazırda yeterince birçok Çadır, sıcak yemek ve içme suyunun olduğu, yine tıbbi bakımın da tam olarak sağlanmaya çalışıldığına dair bilgiler var. Batken'de 600 kişilik geçici barınak da açılmış durumda. Bugüne kadar 1200 kişi 600 kişilik yere yerleşmeye çalışıyor. Yine tüm tahliyeler başarıyla devam ediyor şeklinde de not düşürmüş. Yani durum aslında ciddi. Fakat daha sonrasında da açıklama yapıldı. Açıklamada Kırgızistan ve Tacikistan temsilcilerinin tam bir ateşkes konusunda anlaştığı ifade ediliyor. Bununla ilgili detayları aktaralım. Kırgızistan Cumhurbaşkanı'nın Batken bölgesinin tam yetkili temsilcisi Abdülkerim Alimbaev, Kırgızistan'ın Batken yönündeki sınır temsilcisi Kyyalbek Tolonbayev, Tacikistan'ın Sughd bölgesi valisi Ahmet Zade ve Tacikistan sınır temsilcisi Hikmetullah Pirokzade ile anlaşmaya vardı. Tam bir ateşkes sağlandı. Taraflar her birinin kalıcı konuşlandırma yerlerine yani sınıra çekileceğini ifade ediyor. Yine tüm araç ve gereçler geri çekilecek. Batken-İspana karayolu tekrar trafiğe açılacak. Çatışmaları önlemek için Kırgızistan ve Tacikistan kolluk kuvvetlerinin sınır bölgesinde ortak devreye gezmesi de kararlaştırıldı. İki ülke heyetleri olayın başladığı Tort Koço bölgesine geldi ve Batken-İspana karayolundaki trafiğin tam olarak engelsiz bir biçimde yürütüldüğü belirtiliyor. Rus medyası ne diyor derseniz, Rus medyası ise Tacikistan ve Kırgızistan sınırındaki çatışmaların geniş çaplı çatışmalara dönüştüğü ve Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün Kazakistan'da olduğu gibi hem Kırgızistan hem de Tacikistan bu örgüte üye olduğu için müdahale edemediğinden bahsetmiş. Yani Ruslar aslında bölgeye girmek için bahane arıyor. Tacikler ve Kırgızlar çatışarak da buna fırsat vermiş oluyor. Şu anda çatışmanın her iki tarafın sınır bölgesinde aktif olduğu Rus medyasında belirtilse de dediğimiz gibi anlaşmanın yapıldığı belirtiliyor. Şu anda RPG'ler, havan topları, zırhlı personel taşıyıcıları, piyade savaş araçları ve bazılarına göre doğrulanamamış raporlara göre tanklar da bölgede kullanılmış durumda. Bu şekilde haberde Rus medyasında servis ediliyor. Yine Rus medyasındaki habere göre sunulan video karelerinde çatışmanın bazı bölümlerini görebilirsiniz. Kırgızistan'ın sadece birkaç ay önce bu ülkeyle hizmete giren en az 2 Bayraktar TB2 insansız hava aracı kullandığına dair kanıtlar var cümlesi kullanılmış. Şu an itibariyle 50'den fazla ölü olduğunu da Rus medyası iddia ediyor ki ben hiçbir kaynakta böyle bir bilgi görmediğimi de ifade edeyim. Dolayısıyla dostlar, Kırgızistan Tacikistan sınırındaki son durumu aktarmış olduk. Durumun oldukça gergin olduğunu söyleyebiliriz.
Dünyadan diğer haberlerimize bakalım. Rusya, Suriye'nin kuzeybatısına özel kuvvetler ve askeri polis konuşlandırdığını duyuruyor. Rus özel kuvvetlerinin ve askeri polisinin Lazkiye limanına geldiği belirtilmiş. Suriye'nin en büyük limanına yönelik yeni İsrail saldırıları ve terör saldırıları tehdidinin arka planında Rus ordusunun Lazkiye limanında bundan sonra tam anlamda kontrol ele alacağı belirtiliyor. 26 Ocak Çarşamba günü Suriye'deki Rus ordusu ve Rus askeri polis güçleri Suriye'nin Lazkiye limanına konuşlandırılmış durumda. Aslında İsrail vurmasın diye oraya Esad askerleri ve İran rejimi yerine Rus ordusu geliyor. Bunu da not düşelim. Yine Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü Genel Sekreteri Stanislav Zas'tan da açıklama geliyor. Tacikistan ve Kırgızistan'ı ülkeler arasındaki sınırda ateşi derhal durdurmaya çağırdılar. Yine daha sonrasında sosyal medyada servis edilen görüntüyü görmektesiniz. Görüntüde Kırgız vatandaşlarının bir sınır bölgesine, daha doğrusu bir spor salonuna yerleştirildiğini görmekteyiz. Buna ilişkin görüntü servis ediliyor. Son bir haber aktarıp videomuzu noktalayalım. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir 13 Ar-Ge projesinin sözleşmesinin imzalandığını duyurdu. Projelerin isimleri Sara, Sumru, 6G Ar-Ge, Ahenk, Sibersim, Anahtar, Sinerji, Ağlat, Demet, Yöntem, Külçe, Lades ve Dekon. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı cumalar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.